Sayın Başkanım soruyorum ya, 4 yıla girdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'sınız. Bir tane kendinizin tasarladığı ve ihalesini yaptığı metro hattı var mı? 25 yılda yılda kaç kilometre Hepsini metro yaptı? Hepsini söyleyeceğim merak etmeyin. 25 yılda yılda Hepsini kaç kilometre metro yaptı? Biz 233 kilometre işleyen raylı sistem teslim etmişiz. 233 kilometre işleyen raylı sistem teslim etmişiz. 50 tane borçlanma dosyası getirmişsiniz. 51 tane. El insaf ya. El insaf. İnsan beni engelliyor diyerek televizyon televizyon dolaşırken utanır biraz ya. 50 tane. 51 dosya gelmiş. 50 tanesine evet demişiz be. Sen metronun dosyalarının kaçına evet dedin Sayın Başkan? Hepsine ha, evet. Hani yeni aklın Benim başına geldi. İstanbul'a metro ihtiyacı yeni anladın herhalde. Sayın Başkan, Sayın Başkan bir gündeme sığınmak istediği zaman, bir algı oluşturmak istediği zaman, ajan sona diyor ki, hemen bir şey söyle. Göbers'in tezini hemen devreye koyuyor. Başkanım bir saniye, bir saniye, başkanım bir saniye. Bak büyük büyük yalan söyle diyor diyorsun. Sabahtan beri 20 defa yalancı lafını kullanıyorsun. Ahlak dışı davranışlarında tescilli bir vatandaş oldun. Hiç yakışmıyor sana. Hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Tamam hiç yakışmıyor. Öyle çok gürültü Bak yalan, yalan lafı çok ayıp. Hayatın gaflarla dolu. Utanacak bir yüz de kalmadı sende. Üzülüyorum sana bakarken. Üzülüyorum sana bakarken. Evet. Üzülüyorum. Şimdi Şimdi bakın. Arkadaşlar. işin zaten kritik noktası da burası. Az önce bir dakika. Arkadaşlarımızın adaleti bu. Az önce bu milletin alın teriyle ve Anasından emdiği ak sütü gibi helal olan oylarıyla seçilen meclis üyelerine Gayrı meşru diyen polyanacıya Başkan müdahale et dediğimde susan başkan Kendisiyle ilgili konuda müdahale ediyor Şimdi Şimdi Başkan bak sana bir şey ifade etmek isterim Eee her zamanki gibi Evet biraz daha biraz daha biraz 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 daha Evet biraz daha biraz daha Evet şimdi, biraz daha, de... daha. Evet. şimdi Sayın, Sayın de... Başkan Sayın Başkan her zamanki gibi olayı provoke etme gayreti içerisindesin. Eki, ekibinden birisine dahi sus diyecek nezakete sahip değilsin. Evet. Bu nezaketsizliğini bu nezaketsizliğini senin alışkanlığın evet. olduğu için toplum nezdinde seni nezaketsizliğinle baş başa bırakıyorum. Devam et lütfen. Sayın başkan Sayın başkan kendisi insanlara her şeyi söyleyecek. Kimi zaman aklını alacak, kimi zaman zavallı diyecek. Kimi zaman istedi her cümleyi söyleyecek, hatta kürsüye çıkacak, acayip acayip cümleler kullanacak, o zaman oluyor. Ama ki ben nezaketsiz bir cümle kullanmadım Sayın Başkan'a, kişiliğine hakaret çekiş bir cümle kullanmam, sadece bir gerçeği söyledim. Burada bir polyanacı meclis üyesi, buradaki meclis üyelerini gayrimeşru ilan etti. Bu meclisin başkanı olarak niye müdahale etmediniz dedim. Yanlış mı söyledim? Ve ben orada Sayın Başkan müdahale edin dedim. Niye etmediniz? Niye? Kendi tarafından çünkü burası. Kendi tarafından. Adaletiniz bu. Evet, şimdi şimdi az önce konuşan polyanacı ve haddini bilmeyen hadsize bu meclis üyelerine meşru değilsiniz diyen meclisin başkanına ses çıkarmayan meclis başkanına karşı konuşmamın şekli değiştirdim. Geçtiğimiz günlerdeki konuşmamda sayın başkan için bu metavars aleminde bir isim takmıştım. Demiştim ki sanal alemde en çok konuşulan şeylerden bir tanesi avatar başkan. Şimdi burada altını çizerek söylüyorum ki sayın başkan Kanal dünyada dolaşmayı çok sevdiği için bize öyle bir sunum yaptı ki sanki biz bu İstanbul'da yaşamıyoruz ya da sunduğu başka bir İstanbul. Sayın Başkan'ın 3 yıllık dönemde bütçe görüşmelerinde yapmış olduğu bütün konuşmaları bildiğim için sadece yaptığı konuşmaları bir temenniden ibaret olarak gördüğümü zaten temenni dahi içermediğini gördüğümü buradan ifade etmek isterim. Sayın Başkan burada aslında meclise, aslında İstanbullulara konuşmaya değil, altılı masaya konuşmaya gelmiş. Sayın Başkan burada konuşma yaparken meclis üyeleri her ne kadar burada olsa da bugün altılı masanın toplantısı var. Ben buradayım ha bana bakın ben buradayım ha bana bakın diyerek konuşma yapmak için gelmiş. Buradan altılı basaya mesaj. Buradan son günlerde il başkanıyla arası limoni ona mesaj vermek için gelmiş. Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis salonu. Sayın başkan buraya bir kaçış konuşması yapmak için gelmiş. Ben de ben de diyorum ki sayın başkan kaçma. 2024 yılında biz seni göndereceğiz. Şimdi 2000 arkadaşlar 2023 hayali kuruyorlar. 2023 hayali kuruyorlar. 2023'te akıbetiniz İTO seçimleri akıbeti gibi olacak. Ne yaptınız? İTO seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütün imkanlarını seferber ettiniz. Yetmedi. Saat 5'e 10 kala Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün seçim otobüslerini spor salonu önüne getirdiniz. Niye? Zafer kazanacaklar ya. Yahu saat 5 oldu. 5, ,5 Oldu. Cumhur İttifakı yüzde 72, altılı masa yüzde 28. Şimdi bu değerlendirmeyi gerçekten yapmak istemezdim. Ben İstanbul'un ve İstanbul'u konuşmak istiyordum bugün. Ama gerek Polyanacı gerekse başkan İstanbul'u konuşmayalım diye bu ülkenin bütün sistematiğine, bu ülkenin bütün değerlerine, bu ülkenin bütün kalıcı değerlerine hakaret eden bir konuşma yaptılar. Şimdi Sayın Başkan'a ben buradan çok oturaklı cevaplar vereceğim. Çıktı Türkiye'nin kötü yönetildiğinden bahsetti. Ya sen önündeki bir lokmaya bak. Sen bu kenti nasıl yönetiyorsun? Bir önce buna bir bak. Türkiye değerlendirmek için daha çok ekmek yemek lazım başkanım çok ekmek yemen lazım şimdi bakın ben zannediyordum ki sayın başkan çıkacak diyecek ki ben 2023 bütçesinde şunları şunları koydum şunları şunları yapacağım şunları şunları değerlendireceğim ne dedi Jack jack en sonunda en büyük yaptığı iş olarak neyi söyledi bağcılarda bin metre park bahçelievlerde 500 metre park zeytinburnu'nda diktiği bir heykel. Şimdi Türkiye kötü yönetiliyormuş. Yahu bunu söylemek için önce üzerinize giydiğiniz gömleği dikkate alarak ortaya bir ürün koymuş olmanız, bir başarı hikayesi yazmış olmanız gerekir. Bir haftada 56 kilometre tünel, 56 kilometre viyodik açan bir iktidara, bir evet bir milyon yetmiş bin konut yapan ve şimdi daha beş yüz bin konut bilmem şu kadar milyon metrekare iş yeri projesini açıklamış. Binlerce insanı ev ve iş yeri sahibi yapmış. Türkiye'ye lik atlatmış ve Brezilya'da G20 zirvesinde dünya liderlerinin gözdesi olarak kendisini göstermiş. Dün Endonezya'da, Endonezya'da dünyada dünya krize girdiğinde yönü neresidir diye baktığınızda yönünü buraya döndüren bir Türkiye'yi inşa etmiş hükümete kötü yönetiliyor diyeceksin ve 4 yıla giren belediye yönetiminde belediyeyi iflası eşiğine getirmiş olacaksın. Bir tane adınla anılabilecek İstanbul'a ben de şu vizyonu koydum dediğiniz bir tane projeniz olmayacak. Kalkıp kendinizi bununla mukayese edeceksiniz. Buna abeste iştigal denir. Gelelim metro meselesine. Şimdi altından üstünden mi görürsünüz? İnşallah. Allah nasip ederse inşallah aziz milletimizin takdiriyle Cenabı Hakk'ın yardımıyla 2024 yılında da Sayın Başkanı yolcu edeceğiz. Kalın sağlıcakla. Tabii Sayın Göksu'nun konuşmasında tarafıma ithafen karalama, hakaret edenlerle eşleşen duygu bütünlüğü vardı ama hiçbirini muhatap almayacağım. Burada burada ee, bir miktar içeriden duyduğum seslerin içerisinde hakaret de var. Gözümün içine bakarak hakaret etmeyi de marifet edinmiş bir kısım kimlikler var. Bunları görüyorum ama inanın ki sadece onlar adına üzülüyorum. Çünkü ahlak denen şey buralarda belli olur. Hayat boyu onlara tedavi olurlar ya da Allah onları...